Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye kavurması yapacağız. Taze fasulyeyi bu şekilde haşladık pişene kadar. Süzdürdük. Şimdi soğanlarını doğrayalım. Şu şekilde. Kavurması da güzel oluyor arkadaşlar böyle. Deneyin mutlaka. Beğeneceksiniz yani. Fasulyenin her türlü şeyi oluyor yani. Güzel oluyor. Bunu mesela bu şekilde soğanlarını biraz öldürüp içine yumurta kırın. Yumurtayı pişirene kadar karıştırın. Daha sonra fasulyesini koyun, haşlanmış fasulyeyi. O şekilde kavurun. Harika oluyor. Ben şimdi salçalısını yapacağım. Yumurtalısını pek sevmiyorlar bizimkiler. Bu şekilde. Bir tane soğan <clears throat> yeter mi acaba ya? İki tane soğan doğrayalım. Bol soğanlı güzel olur. Çekiyor mu? Vallahi telefonum çalıyor. İyi mi? Serhat! Telefonuma bak oğlum. Baban arar belki. Kim? Yaşar mı? Ne isteyecek acaba yine? Ay, ay.
Soğanın çabuk ölmesini istiyorsanız tuz atın biraz arkadaşlar. Tuz çabuk ölmesini sağlıyor. Biraz şöyle atalım. Şimdi bir tane de biber doğrayalım içine. Bu şekilde. Bir gün sizlerle mantarlı gözleme yapalım arkadaşlar. Eğer yarın iyi olursam, bir aksilik çıkmazsa yarın yapalım sizlerle mantarlı gözleme.
Benim dayım var gelmiş.
Meşgulat ya. Biraz da tereyağı koyalım. Ben tereyağı da katacağım için zeytinyağını az koydum. Tereyağı da lezzetine lezzet katacaktır. Bu arada ben Kebir'in tereyağısını kullanıyorum arkadaşlar. Kebir'in tereyağısı gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim yani. Bunu da altını biraz açalım. Böyle kavuralım güzelce. İzliyorsanız videolarımı arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Beğeni ve yorum yapmanız benim için çok önemli. Beğeni yapmadığınız zaman veya yorum yapmadığınız zaman videom çok oluyor. Sadece abone olmak yetmiyor. Sizlerden destek bekliyorum. Desteğinize gerçekten ihtiyacım var. 2 saniyenizi ayırıp videolarımı atlamadan izlerseniz çok mutlu olurum. Nereden katıldığınızı da nereden izlediğinizi de yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur.
Size şey tarif verecektim arkadaşlar ya. Bandırma tarifi verecektim. Biraz karabiber de atalım. Karabiber de çok yakışıyor. Akşam yapacaktık ama tam bir terslik oldu. Yapamadım. O yüzden de çekip atamadım. İnşallah tekrar yaptığım zaman tarifini veririm sizlere. Kusura bakmayın. Yani sözümde duramadım. Bir aksilik oldu o akşam. Yapamadım yani. Short videomda var ama tarifi yok ama görüntüsüyle çekip atmıştım. Kolay yani, onun da tarifini vereyim size. Tavuğu haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra içine karabiberini falan koyun. Karabiber mutlaka koyun. Önemli. Yufka satıyorlar zaten hazır. Bandırmalık yufka. Bu yufkaları tavuğun suyuyla ıslıyorsunuz. Bir tabağa diziyorsunuz. Üst üste sonra yanlara diziyorsunuz. Tavuğun etlerini de <clears throat> ekmek bittikten sonra dizmesi. Tavuğu da üzerine diziyorsunuz. Tereyağı koyuyorsunuz aralarına her ekmeği koyduğunuzda. Çok yağlı seven her katına koysun. Az yağlı seven ara ara koysun. Tavuğu da dizin üzerine. Yanında ayran veya çayla yiyebilirsiniz. Çok güzel olur. Benim köyümün özel yemeğidir o. Bandırma, Eflani, Selalmaz, Daday, Kastamonu gibi yöreler çok iyi bilir bunu. Basit ama çok lezzetli bir yemektir o. İşte böyle arkadaşlar. Soğanımız iyice kavrulsun. Ondan sonra salçasını koyacağız. Fasulyesini koyacağız. Yemeğimiz hazır oluyor.
Kavruldu aslında yani. Salçasını koyalım. Bir yemek kaşığından az salça. Bunu da güzelce kokusu çıkana kadar kavuralım. Ondan sonra fasulyesini koyalım. İçine sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Ben sarımsak koymayacağım. O şekilde de olur. Şimdi fasulyesini de koyalım. Evet, ben uzun uzun ortadan kestim, haşladım. Güzelce. Şimdi bunu güzel böyle kavuralım. Spagetti makarnası gibi. <laughs> Uzun uzun yapın bunu, daha yemesi zevkli olur. Doğramak isteyen doğrasın tabii. Ben doğramadan yaptım. Böyle daha zevkli. Hem daha lezzetli oluyor. Nasıl görüntüsü?
Ya bir dur ya, bir dur.
Yemeğinden bu daha güzel oluyor arkadaşlar. Vallahi mutlaka deneyin yani. Bilmeyenler yapsın, tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Lezzetine zaten diyecek hiçbir şey yok. Bu şekilde. Biraz da pul biber katalım.
Benim pul biberim acı değil. O yüzden fazla katabilirim. Siz damak zevkine göre acı seviyorsanız acısını katın. Sevmiyorsanız acı olmayandan koyun. Bir de yufka ekmeğiniz varsa bunu sarın sarın yiyin arkadaşlar. Vallahi yaptıkça yapasınız gelir. Size söyleyeyim. Bunun işi tamam. Bu bitti. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Bunu altını kapatalım. Bu artık yemeğe hazır. Yanında yoğurt, ayran ne olursa cacık da olur. Yapın. Tabağa da koyalım mı? Servisini de yapalım şöyle. Bakın. Harika. Buyurun arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yapıp deneyenlere, yiyenlere de afiyet olsun. Beni izlemekten, abone olmaktan, beğeni ve yorum yapmaktan lütfen vazgeçmeyin. Sizlerin beğenisine ihtiyacım var. Abone olup beni izleyenler için de Allah razı olsun. Hepsi de hoş geldiler, sefalar getirdiler evime. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.